Ay. Kırmızı eşortmanım ve ben hazırız. Nereye gidiyorsunuz derseniz şu anlık hiçbir yere gitmiyorum. Sadece havalar çok rüzgarlı ve şu an dolabımda askılı ve şorttan başka doğru düzgün bir şey yok. Birazcık dışarıdan ses gelecek ama çok sıcak. O yüzden açtım. Suyumu da şöyle koyayım. Bugün kıyafetlerimi ayıracağız. Yani düşüneceğim, uzun zamandır giymediğim bir şey varsa kenara koyacağım. Dolaba yüklemek istediğim bir şey varsa kenara koyacağım. Onları o şekilde ayıracağız ve hani şu mevsimlik, o geçiş mevsimlik eşyalarımı çıkartıp aşırı kışlıkları tek bir valizde toplayacağım. Sizi de açayım dedim. Yani diyeceklerim bu kadar. Şimdi pembe valizi geri alayım. Çünkü burası çok valiz valiz oldu. Of. Git. Tamam. Şimdi bunu açalım ilk önce bir. İçinde ne olduğunu ben de hatırlamıyorum. Şunda sadece atkılar falan var diye hatırlıyorum. Belki başka bir şey de çıkar. Bu arada ben çok yazlıklarımı da kaldırmıyorum. Yani askıları. Çünkü gömlek içinden veya böyle kazak içinden kışın giyiyorum genelde. Yaşlandım. Şimdi buradan hırkam çıktı ilk önce. Ki bu hırkamı giyiyorum. Aslında bu mevsimde giyilebilir çünkü havalar serinlemeye başladı. Şöyle koyayım. Bir tane gömlek çıktı. Bu annemin gömleği diye hatırlıyorum. Yani teyzemin miydi? Sonra annem kullanmış, sonra bana kaldı. Bir tane oduncu gömleği çıktı. Böyle evde giymelik bir üst çıktı. Bunu çok giymiyorum. O yüzden bu bir düşünülsün. Şurada. Etek çıktı bir tane. Bunu Trendyol'dan almıştım. Kırışmış. Bu biraz kışlık ya. Neyse. Sweatshirt çıktı. Şurası şöyle dağ olacak. Kusura bakmayın. Termal tight çıktı. Afyon videosunu izleyenler bilir. Bir tane deri şort çıktı. Bunu da Ace Waikiki'den almışım ve aşırı güzeldi. Ve kalıbı boldu yani. Bunu aldığımda bayağı kiloluydum. 38 almıştım ona rağmen. Yani tam oluyordu. 70 kiloydum yani. Yine bir sweatshirt çıktı. Of. Sonsuza kadar sürecekmiş gibi. Buradan bir tane termal üst çıktı. Buna bayılıyorum ama gerçekten o kadar sıcak tutuyor ki. Ya okula giderken gidince azap çekiyorum çünkü okulda kalem konuşamadım. Kaloriferler aşırı yanıyor ama dışarısı aşırı soğuk. Böyle tam hasta olmalık bir şey yani anlayacağınız. Bir tane etek çıktı. Böyle midi boy yırtmaç var şurada böyle. Bu da aslında kışlık ama belki böyle Kasım'da giyilebilir. Çünkü havalar güzel soğudu bir anda. Şimdi buradan bir tane kaban çıktı. Bunu ben dolaba yükleyeceğim arkadaşlar. Yeni, hiçbir şey yok. Bunu H&M'den almıştım. Sadece kolları böyle çok hafif aşındı şuraları. Yani nasıl gösterebilirim? <laughs> Böyle otursam benim ayaklarım tutulur. Durun size yakından göstereceğim.
Bakın şimdi. Umarım görebilirsiniz. Şöyle kolları hafif. Zaten dolaba yükleyeceğim. Dolap hesabımı aşağı bırakacağım. Ben detaylı fotoğraf da çekeceğim size. Sonra annemle ikimize bir tane flor almıştım. Bunu sanırım Ace ve Kik'ten aldım. Kotonmuş pardon. Kotondan almıştım bunu. Bir tane kırmızı böyle bir ceket var. Bunu çok seviyorum ya. Bunu vermem bence. Bu da böyle dursun. Sonra bir tane boyunlu kazak var. Ama bunlar için çok erken ya. Ben dün denize gitmeyi falan düşünüyordum. Şu an bunları çıkartırken tuhaf hissediyorum. Ama dolabımda kalsın da bence zararı olmaz. Çünkü 100 kere tak çıkar mı yapacağım? Neyse durun, şu boğazları bırakayım bence. Mesela bu da çok kalın. Bunları geri koyacağım. Şu termalleri de geri koyarım. Kabonu da geri koyarım yani. Bunda bir mevsim yok. Mesela sivitler var ama bunlar da çok kalın sivitler. Kışın giyiyorum. Bu çok kalın mesela. Bu da çok kalın mesela. Ama bunları geri koyayım bence ben. Burada tam mevsimlik böyle bir ceket var. Bu olabilir. Burada da pijamalarım var ve bunlar da kalın. Tamam, kışlıkları buraya ben geri koyayım. Sıra geldi en sonuncusuna. Bunun bir tarafı kitap, bir tarafı böyle kışlıklarla dolu ama bu da kazaklar sanırım ama bunu da boşaltayım bence ben. Yani annem ay çok güzel bir hırka örmüştü. Durun size onu göstereyim. Kadrajdan çıkmış olabilirim şu an. Böyle. Tam bir depresyon hırkası değil de ne. Şimdi bekleyin. Ay, şu görüntüyü bir düzelteyim, geliyorum.
Later.
Şimdi dolabım biraz küçük. Zaten böyle 2, 3. Normal klasik hazır dolaplardan satılan böyle. Bunun içine nasıl zaten yerleştirdiğimde göstereceğim. Çünkü çok eşyam var. Benim için çok eşyam var. Dolabımı küçültmeye gidiyorum ama her seferinde başarısız oluyorum. Çünkü sanki hep böyle lazım olacakmış gibi oluyor. Ya da veriyorum. Sonra böyle lazım oluyor, yenisini alıyorum falan. Böyle saçma bir denklem. Neyse. Size ben bunu... Aa, kot ceketim oradaymış benim. Neyse. Dolabımın içinden şimdi tekrar satılacakları da çıkartacağım. Böyle çok aşırı yazlık olanları da çıkartacağım. Ama genelde böyle şık şeyleri dolabımda hep bırakıyorum. Bunu da söyleyeyim size. Neden hani az şey çıkardım derseniz. Şimdi dolabımın içine boşaltalım beraber o zaman. Neyse, zaten en sonda burada şeyler var. Cübbem var. Bir tane hırkam var H&M'den. Bunu giyerim hala. Fenerbahçe formam var. Bir tane blazer ceket, kot ceket bu şekilde gidiyor. Boşları çıkartayım, boş askılarımı. Mesela aşırı yazlık şöyle bir askılı elbisem var. Bunu satışa koyarım. Instagram'da fotoğrafım var. Hem o fotoğrafı koyacağım hem de bu elbiseyi koyarım. Artık satış gidiyor bu yazlık.
Buradan ya şunu ay düşürdüm. İzmir'e gittiğimizde Ayşegül'le beraber bunu şeyden almıştım. Küçük Park mıydı? Ve bayıldım yani, tam ben bir elbise. Çok da güzel. Çok da giymedim. Neyse giyerim diyerek bunu da bırakıyorum. Bunu da katlayayım. Bu valize gidecek. Burada bir tane böyle tulumum var. Ambar biliyorsunuzdur. Her yerde yok ama bilen arkadaşlarım vardır illa ki. Böyle Adax var bir yer. Ve çok güzel bir tulum. Önü böyle hani elbise gibi gözüküyor ama şort tulum. Bu da yazlık olduğu için çok. Bunu da kaldırıyorum. Buraya geliyorum. Burada bir tane böyle çok güzel bir şey bu. Böyle önü bu şekilde bağlamalı geliyor. Ama bu da mevsimi geçti artık. Bunu da koyuyorum o yüzden valize. Sonra burada bir tane tulumum var. Böyle askılı bir tulum. H&M'den almıştım bunu ve aşırı uygundu fiyatı ya. 70 TL falandı. Şok içinde kaldım. Çok severim böyle parıldak şeyleri. Önü ve arkası ve böyle kuşağı var. Uzun bir tulum. Bu dursun. Çünkü hani böyle kışın bir şey olduğunda üstüne deri ceketle falan giymelik bence. Ben giyiyorum. Böyle koyayım. Bir tane daha boş askı çıktı. Burada kot eteklerim var. İki tane. Şu lilayı satışa koyacağım çünkü bunu giymiyorum. Ama aslında kışın çok güzel. Böyle arkasında cep detayı var. Lavinia Butik'ten aldım bunu. Aynen Lavinia Butik'ten almıştım bunu. Böyle arkasında çok küçük de yırtmaç detayı var. Bunu ben yine de satışa koyayım ama ki fikrimi değiştirirsem çıkartırım satıştan. Bir tane de siyah kot eteğim var. Başka neyim varmış? Bir de böyle gömleğim var. Bu da batikten. Böyle uzun ama kırışık olduğu için bir şey belli olmuyor da bayılıyorum bunlara. Tam şu mevsimin gömlekleri yani. Bunları böyle tek bir yere koysam güzel olacak. Şu mesela güzel. Böyle dursun. Başka. Bir tane böyle şort eteğim var Trendyol'dan. Kızlar doğum günümde hediye almıştı bunu bana. Şöyle. Çok güzel bu da, şık bir şey. Aslında bunu kışın da giyerim. O yüzden bu da kalsın istiyorum. Bir de böyle kumaş pantolonum var. Bunu kotondan almıştım. İlk kumaş pantolonumdu. Az önce kayıt durmuş. Gittim bakmaya. Ay kafam karıştı. O sırada gördüm ama ayırdıklarımı ben size ne ayırdım? Kot etek böyle bluz ayırdım. Birkaç tane bir de elbise ayırdım. Onlar sanırım gözükmemişler. Bir de dolaba koyduklarım ama en son göstereceğim tekrardan. Merak etmeyin. Bir de zaten dolap hesabımı aşağıya bırakacağım. Instagram'dan da duyuracağım. Oradan bakabilirsiniz. Onları zaten bir iki güne yüklemiş olurum. Devam ediyorum o zaman şimdi. Diye diye. Burada kumaş pantolonlarım mesela bu çok yazlık. Zaten öyle de görünen bir şort. Bunu da kotondan almıştım sanırım. Aynen İzmit'e gittiğimde almıştım bunu. Acilen kıyafet almam gerekiyordu. Bunları almıştım. Devam ediyorum. Burada da gömlekler var.
Şimdi mesela ben bu gömleğin içine boğazlı kazak giyerek kullanıyorum. Ütüsüz birazcık. H&M'den almıştım bunu. Bu duracak o yüzden. Bunu mesela sevmiyorum artık. Bunu nereden almışım? Bunu S2'den almışım. 36 beden ama o kadar büyük bir 36 ki bana hala oluyor. Bunu da satışa koyacağım. Beyaz gömlek. Klasik herkeste olması gereken. Sadece bende 2-3 tane beyaz gömlek daha var ve bunu kullanmadığım için vereceğim. Ve yeni. Hiçbir sıkıntı yok. Çok hızlı konuşuyorum değil mi? Mesela bu gömleği de giymiyorum artık. Bunu da H&M'den almıştım. Bu da 38 beden ama bu da aynı şekilde büyük. Bunu da satışa koyacağım. Burada bir kot gömlek var. Bakın mesela beyaz gömleklerimden bir tanesi daha. Bunu da giymiyorum. Bu da oversize bir gömlek. Small. Çok rahat oluyor bana. Dediğim gibi üstüm mesela ben 38, nadiren 40 giyerim. Çok rahat oluyor. Zaten oversize bu da. Önü böyle bağlama detaylı. Arkası da şu şekilde uzun bir tık daha. Tam böyle pantolonların üzerine. Bunun da fotoğrafını çeker koyarım. Burada bir tane kot jile var. Bu da H&M'den. Bunu da satışa koyacağım dostlar. Çünkü giymiyorum. Bu da 40 beden. Aynen 40 beden ama zaten bunlar da bol dursun diye almıştım. Şu an tam oluyor. Bunu da üstümde de fotoğrafını koyarım. Burada da Emine ablam almıştı bir tane jile. Bunu da seviyorum. Bundan giymek nasip olmadı çünkü tom buldum. <laughs> Olmamıştı. Olmuştu ama olmamıştı. Bunu hatta etiketiyle duruyor daha. Bu da 40 beden. Bunları ben şeyle de mesela şöyle bakın. Şöyle etek olarak üstüne kazakla giymeyi de çok seviyorum. İçine crop'la aslında giyilebilir şu mevsimde. Crop'la giyemeyiz artık da. İçine askılıyla falan ya da böyle kısa kolluyla giyebilirim şu an. Burada da abiyeler devam ediyor. Bunlardan satmayı düşündüğüm yok açıkçası. Sadece şey var. Bu eteği hala duruyor olması lazım etiketi. Trendyol'dan aldım. İade etmeyi unuttum. A kesim ve bana A kesim hiç yakışmıyor. Yani mankende böyle hissetmemiştim. Ay dilim damağım kurudu. Bir su içeyim geliyorum. O yüzden ben bunu şimdi satışa koyacağım ama yani beğendiğim için de aslında terziye gidip bir tık kısalttırırsam biraz daha az A kesim kalır. Bir de boyu çok uzun benim giydiğim boya göre. Yani kötü duruyor. Yani tam şuramda kalıyor. Dizin üstünde ve kötü duruyor bayağı. O yüzden hani bunu düşüneceğim. Bu bir dursun. Bu arada ben bunların çoğunu hani giymiyorum ama dolabımda duruyorlar. Hani kırışık kalmasın diye. Bunu da Koton'dan almıştım. Yine düğün için 40 beden. Böyle düz etek ucu pileli, arkası da böyle fermuar detaylı. Çok güzel duruyor. Ben bunu çok seviyorum. Bunu da koyacağım ama.
Bu da böyle. Bunu da kotondan almıştım. Small. Hiç giymedim ve hayır giydim bir kere. Kumaş pantolonla giymiştim böyle bir yere. Önü böyle, arkası da bu şekilde. Aslında çok güzel duruyor. Small 40 bedenim. Yani bana rahatlıkla oldu. Bol da geldi. Bunları da koyalım. Başka da bir şey kalmadı. Şimdi ben bunları hızlıca bir toparlayayım. Dolabıma yerleşecekleri yerleştireyim. Ondan sonra size en son halini göstereyim. Sonra şu tarafı düzenleyeceğiz çünkü. Şimdilik sizi kapatıyorum ve bir iki saniye sonra bana da şimdi ne zaman biterse görüşürüz. Şurası yerleşecekler. Bu kot ceket altında deri ceketim var. Burada da eşofmanlarım var aslında. Ama göstermeye gerek duymadım. Bunlar da valize gidecek çok yazlıklar. Şurada şey de var. Bunları da göstermeye gerek duymadım. Bikiniler falan var. Bunlar da gidecek. Burada bikini üzerine giymelik şeyler var. Bunlar da aynı şekilde gidecekler. Valize. Ay düşüyordum. Bir parça bırakırım sadece. Burada tight ve böyle üstlerim var. Burada bir sürü Fenerbahçeli bir tişörtüm var. Ne giyiyorum artık ne de verebiliyorum, kıyabiliyorum. Neyse, belki hani aranızda varsa kadın Fenerbahçeli, bazıları erkek reyonundan söylerim. Hediye edebilirim yani size giyerseniz. Çünkü duruyor dolabımda. Diyeceklerim bu kadar. Şimdilik görüşürüz. Şimdi Allah'ım keşke öncesini bir görseydiniz. O kadar dağınıktım ki. Neyse dostlarım. Şimdi buraya ben evde giyilecek ve dışarıda giyilecek kısa kolları bıraktım. Çünkü kışın da evde giyiyorum. Burada sivitler var ama hepsi değil. İşte bir iki tane ince var. Şurayı bilerek boş bıraktım. Buraya başka şeyler gelecek. Devam ediyorum. Şu bikinileri buraya iç çamaşırlarını aldım. Şurada spor giyimler var. Ojelerime merhaba diyeyim. <laughs> Neyse, dolabıma geldiğimde buraya ceketleri aldım. Böyle. Burada etekler var ve bu tarafta gömlek var. Hani böyle. Burada çantalarım var. Şurada hırkalarım var. Şuraya da kotlarımın bir kısmını koydum. Ve şunların hepsi satışa koyulacak. İşte hiç giymedim bir geceliğim, ne bileyim gömlekler, şort, hırka var. Başka bir gömlek daha, askılı var, kazak var. Yani kazak dediğim şu mevsimde giymelik tam mesela böyle. Bluz var. İşte ceket var. Aynı şekilde etek var. Abiye tarzı giyebileceğiniz elbise ve bluzlar var. Bu bluz. Mesela kot etek var. Yine aynı şekilde askılı var. Burada da bir tane abiye var ve bir tane kaban var böyle. Yani bayağı aslında her telden bir sürü dolaba eşya yükleyeceğim diyebilirim. Hatta ayakkabı da yükleyeceğim ama ayakkabılara şu an girmiyorum. Şöyle göstereyim dağınıklı da. Şu kısım yazlıklar. Şuraya verilecekleri ayırdım. Yazlıkların içinden de buraya gidecekler var. Altında iki tane tişört kalmış. Neyse. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Şimdi ben bunların fotoğraflarını çekeceğim. Hepsini teker teker. Güzel ışık varken hazır. Dolap hesabımı tekrardan söylüyorum. Aşağıya bırakıyorum. Ekstra ekleyeceğim bir şey olursa yani onları da oradan takip ederseniz görebilirsiniz diyorum. Bu kadar. Pazar gibi hissettim. Neyse. Görüşürüz dostlar.
Arkam bir koca yığın, hatta şöyle karışık ışık falan çok ters şu an ama kapanış yapmadığımı fark ettim. Zaten size gösterdim. Dolaba ürünleri yükledim. Siz video yayına koyduğumda çoktan açılmış olacaktır. Ben aşağıda tekrar söylediğim gibi yazacağım arkadaşlarım. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın ve lütfen destek olmak için abone olup beğenmeyi de unutmayın. Çünkü bayağı %75'lik bir kesim abone değil izleyenlerin. Aklımızda bulunsun. Diyeceklerim bu kadar. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.